Selamun aleyküm çocuklar. Bir Ramazan daha bitiyor. Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz inşallah. Hakkıyla idrak edenlere pek çok güzel vaadin bulunduğu bu mübarek geceyi yakalayıp tavsiye edilen şekilde geçirebilirsek ne mutlu bizlere elhamdülillah. Şüphesiz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin Kadir Gecesi nedir? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Kadir Suresi bir, iki ve üçüncü ayetlerde Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde anlatılıyor Kadir Gecesi. Bin ay seksen üç sene dört aylık bir süreye denk gelmektedir. Geçmişteki salih kimselerin bir ömür boyu kazandıkları manevi mertebeyi bir gece içinde elde etme fırsatıdır. Kadir Gecesi'nin en önemli özelliği yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu gece ilk olarak dünya semasına indirilmesidir. Bu gece nasıl dua edeceğimizi Hazreti Ayşe radıyallahu anh vasıtasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenelim. Dedim ki ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne rastlarsam nasıl dua edeyim? Resulullah aleyhissalatü vesselam, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle dersin buyurdu. Kadir Gecesi'nde neler yapılabilir? İlk olarak ailemizle ya da kendimiz namaz kılabiliriz. İki. Tesbih çekebilir, Allah'ı zikredebiliriz. Sadaka verebiliriz. Sadaka belaları defeder. Dört. Kur'an-ı Kerim okur ya da okuyanları dinleyebiliriz. Beş. Dua edebiliriz. Allah çocukları çok sever, dualarını kabul eder. Bu gece herkes için dua etmeyi unutmayın. Selamun aleyküm çocuklar. Allah'a emanet olun.